Efendim enişten saygılar ve sevgilerimi sunuyorum. Bu olağanüstü yayını yapmak zorunda kaldım çünkü sıkıntı büyük. Ortalık karışık. Herkesler bilmedikleri konularda konuşmaya çalışıyorlar ve insanlarımızın kafasını ne yapıyorlar? Bulandırıyorlar. Nedir mesele? Efendim deve sidiği içilir mi, içilmez mi? Hadis sahih midir, değil midir? Kur'an kaynaklarında bunlar var mıdır, yok mudur? Bunların tartışmasını yapıyor bilen bilmeyen herkes. Önüne profesörü koyan, önüne doçenti koyan titrini koyuyor, titrimin ince gülü, o taboka efendime söyleyeyim konuşuyor. Yok öyle. Her şeyin bir mütehassısı var. İşte uzman benim efendim. Şimdi neydi geçtiğimiz günlerde tartışılan konu? Deve sidiği şifa mıdır, değil midir? Deve sidiği şifadır. İçmesini bilene. Şimdi çünkü deve sidiği dediğimiz öyle al oradan föşürt, boşaltsın, çöldürsün oradan iç değil. İçmesini bileceksin. Çünkü deve sidiği devenin taş şeyinde durduğu gibi idrarı ne yapmıyor? Durmuyor. Durmuyor. Bakımdan efendim onu bir terkiple içtiğinizde deve sidiği affedersiniz şifadır. Şifadır. Evet. Şimdi bakın sadece deve sidiği şifa olsa bunun dışında eşeğin de sütü şifadır. İçmesini bilene. Çünkü eşeğin de sütü ve sütü efendime söyleyeyim eşeğin şeyinde durduğu gibi ne yapmıyor? Durmuyor. Terkip önemli. Söz gelimi misal gergedan, haşlanmış gergedan şeyini mesela misalım onu nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Haşlanmış gergedanın şeyi ya işte onu böyle kaldıracaksın gergedanın şeyini böyle keseceksin efendim dilim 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 onu böyle yağda güzel kızartacaksın şöyle taş taş gibi olur. Ondan sonra üstüne de böyle efendim devenin sidiğinden affedersiniz böyle hafif gezdireceksin. Gergedan taş gibisini. Ondan sonracığıma hafif gezdirdikten sonra böyle biraz kekik Evet, biraz kekik, biraz böyle efendim, çok affedersiniz böyle it dışkısı. Ama hafif böyle. Evet, yani onu katı halde tutuyoruz. Onlar aktarlarda bulabilirsiniz it dışkısını. Onu toz haline getirip böyle üzerine kekik gibi gezdiriyorsunuz efendim. Mükemmel olur. Şifadır. Kansere, konsere, kunsere şifadır. Evet. O yüzden öyle olur olmaz adına profesörmüş doçe herkese ne yapmayın, kanmayın. Ben sizlere bir sonraki programımda deve sidiğiyle eşeğin şeyiyle terkibini ve efendime söyleyeyim haşlanmış gergedan ya onları hazır edip size bir sonraki programda getireceğim. Ama sonuç olarak deve sidiği şifadır, içilir. Afiyetle için, içmesini bilene. Hadi bakalım.